Bir türlü atamadım üzerimden gamı kederi. Bana arkadaşlar diyor ki ya biraz da neşeli yazsana. Böyle içimiz kararıyor. Vallahi bilmiyorum, yazmaya çalışıyorum ama ben neysem onu yazıyorum. Zorla güzellik olmuyor demek ki yani. Onu arkadaşlara anlatmak istedim. İnşallah anlarlar. Bir türlü atamadım üzerimden gamı kederi. Herkes kendi derdine düşmüş. Yok kimsenin benden haberi. Ancak seninle işi varsa o zaman görürler seni, gel beri. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Müslümanı bırak. İnsan insana yapar mı böyle zulüm? Böyle yaşamak insana her gün ölüm. Söyleye söyleye anlatamadım, dönmez artık dilim. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan benim ama muhtacım huzura. Tat alamıyorum artık yemek içmekten. Kimse bakmasın kusura. Savrulup gidiyorum. Bir gün sen de geleceksin benim gittiğim çukura. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Kendimi anlatmaya çalışıyorum. Dinleyen yok derdimi. Seni seviyoruz diyen çok ama anlayan bilen yok halimi. Onların derdi sorunu olduğunda ben olurum şahini. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Bana hep diyenler neden böyle yazıyorsun? Biraz neşeli yaz. Hiç ölmüş adam gördünüz mü? Yapar mı size naz? Siz bana diyorsunuz zorla ördeği yapsana kaz. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Buralı oğluyum. Ne yapıp ne edeceğimi ben de bilmiyorum. İyice şaşırdım. Hata bende mi? Yoksa ben keçileri mi kaçırdım? Yapılanları, sorunları ne varsa şiirlere, mısralara yatırdım. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi. Bir türlü atamadım üstümden gamı kederi.